Et chat. Evet, başlatıyorum. Canlı yayın başladı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'teyiz. Video dışı ben kazıldım gerçek. Uğraşmayayım diye, siz sıkılmayayım diye ben o kadar uğraştım yapmayı arkadaşlar. Burada beyaz yatağımız var. Bunu boyayalım biz. Hangi renk boyasak? Siyah boya yazdım ya. Siyah mı yapsak? Evet, bence de siyah olur da palamut bulmalıyız. Palamut. Ben hemen chat'e yazalım. Versin bana buradan. Flash give. Burada arkadaşlar çaktım hile yapıyorum. Çünkü ben bir nullum. Null karakterini hile yapabiliyoruz. Arkadaşlar burada null'un seed'ine girdim. Siyah'ın İngilizcesi ne ya? Siyah'ın İngilizcesi ne? O bok da değil. En iyisi yaratıcıya gireceğiz. Başka bir şey yok arkadaşlar. Bir tane oğlum ne gerek var ya? Oğlum zaten ben hardcore'dayız ki hardcore. Ama bir türlü hile açabildim ki. Bir tane pembe. Bir tane pembe yapsak olur ya. Yuh. Yuh lan. Bir kırmızı mı oldu pembe şimdi? Kırmızı yaptık. Vallahi paralı Minecraft'a bağlı. Başkanlık noktamı da aldım. Şimdi buraya tahta yapalım. Buraları çam filan koyarız. Arkadaşlar bakın nasıl bu arada karakterim. Bakın nasıl ama. Null. Null diye karakter var, onu yaptım işte. 4. level olmuşum. Oha! Minecraft bug oldu ya. Bug oldu. Bug oldu lan. İnşallah oyun çökmez.
Bir şey pişiremem şu an. Eti de. Acıkmıştık mı? İnanmıyorsanız bakın yukarı. Beta Android. Beta Android de. Şimdi kendime kürek yapalım kendimize. Taş kürek. Yapmakta üşenirim ama olsun. Yapalım. Arkadaşlar burada takipçim yaşım küçük ama arkadaşım bir tane abim var. O şarkı falan söylüyor short videomda. Yani telefonundan da izleyebilirsiniz. Minecraft VH oluyor ismi. Minecraft VH ismi işte.
Ben sana ne almış paşam?
Bu arada eğer alfa sürümü de oynamamı istiyorsanız da oynayın. Bilgisayarda değil, Java da var bende. Mojala çehri yani. Haydi. Allah'tan ben bir kol sayesinde yazabiliyorum. Bir tane cadının tarafından öldüm yani video dışı. Plan.
Beraberler oturdular. Ona öncelik verdi. Ha. Neden? Bu konuda da Hamza Hoca çok seviniyor. Öteki gibi değil, ben şeylik yapmayın.
80 geldi.
Bir sürü istemedim tahta. Az istedim ki yetiyor. Bir de o cam koyacağız.
Yarından geçiyor, sağlığı.
Her şey yani.
Bir tarafı veriyorlar işte.
Survivor yeri yapacağız burasını.
Dünya vardı. Ha.
Gerçi dışarı çıkalım lan.
Sabahta
Buraya taş mı koysak yoksa şuraya mı yapacağız?
Kocaları falan.
Yani. Buraya taş koyalım falan. Burayı güzel bir kule halinde getirmeyi düşünüyorum.
Geliyor kalır mı ben?
Hemen mağaraya doğru koşalım. Kendime bir tane burada da mağara açacağım. Yani maden. Aşağıda zombi sesi var. Taş kıralım.
Sağlar mı? Ha? Dağıtma yok be ya. Tabaklar tabak şey.
Oo, bir sürü yorum yazan var.
Poşet koymuşlar. Tek tek poşetlere attı. Dağıtma yok.
Bayağıdır oynamıyorum Minecraft çünkü taşın İngilizcesini de unuttum ben. Videolar izliyorum onun yerine.
Benim şeyim. Ufak bir şeytanmış o zaman ya. Ben şarkım da değil. Benim hayatım yok yetmem.
İyi var, bayağı kızdık. Akşam olmadan hemen evimize gidelim. Oo, akşam oluyor da şu ineği öldürürsün var. Kurban bayramımız hayırlı olsun. O ne kurban bayramı biz? Lan! Lan!
Ben şuraya düşmek. Lan! Abi bir daha buraya düşmek istemiyorum ya. Düştük oraya. Bu bizden 10 olunca videoyu kapatacağım bu arada. Part 2'si gelir mi bilmiyorum buranın. Gelir bence yani. Çok isterim oldu. Ve çok sinir edecek şey yine oldu. Neden ama neden? Burası değil. Abi kapatmak istemiyorum ya. Neyse uğraşacağız ya. Ne kadar yüksekse öyle yüksekliği yapacağız. Tek şey oldu. 10 olmuş arkadaşlar. Evimize gidelim, videoyu kapatacağım. Saat 2'de çekeceğim video. Bakalım. Bay bay.